yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Elbette böyle bir günde öğretmenlerimizi anmadan konuşmaya, konuşmaya başlamamız isabetli olmaz. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve adil bir dünya kurma yolunda yeni bir döneme, yeni bir şahlanışa adım atıyoruz. elli beş yıllık bir mazinin birikimini bugünün dinamizmiyle buluştururken bir kez daha besmelemizi çekiyor, işe koyuluyoruz. Burada sormak istiyorum. Peki sizler yeni bir başlangıca hazır mısınız? Allah hepinizden razı olsun. Bundan tam elli beş yıl önce Milli Görüş Hareketi olarak nasıl ki rahmetli Erbakan hocamızın önderliğinde maddi ve manevi kalkınma için, yerli ve milli bir duruş için, tüketen değil, üreten bir ekonomi için, zulmeden değil, adil bir düzen için yola koyulduysak, bugün de aynı niyet, aynı azım, azim ve aynı kararlılıkla yeniden yola çıkıyoruz. Şimdi soruyorum tekrar. Hazır mısınız? Allah tekrar hepinizden razı olsun. Gençler, ikinci elli yıl için şaha kalkmaya özellikle size tekrar soruyorum. Hazır mısınız? Bu davada önemli görevler üstlenen hanım kardeşlerim, sizlere de soruyorum. Anadolu'yu ilmek ilmek dokumaya hazır mısınız? Ey yürekleri dağlar kadar büyük, azimleri kayalar kadar sağlam milli görüşçüler, Saadet Partililer, nesilden nesile, gelenekten geleceğe yeni bir başlangıca hazır mısınız?
Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyayı kurmak için hazır mısınız? İnanıyorum ki bu coşku, bu heyecan ve bu sesleniş hazır olduğunuzun açık bir işaretidir. Allah sizlerden razı olsun. Geçmişe dönersek Milli Nizam Partisi'ni, Milli Selamet Partisi'ni, Refah Partisi'ni, Fazilet Partisi'ni, Saadet. Muhterem kardeşlerim, bu konuşma benim adıma bir teşekkür, bir de helalleşme konuşmasıdır. Hepinizin bildiği gibi bundan tam sekiz yıl önce yine bu salonda bir kongre gerçekleştirmiş ve siz kıymetli delegelerimizin oylarıyla bu göreve, yani genel başkanlığa layık görülmüştüm. Dava arkadaşlarım, mükemmel bir genel başkandım demiyorum. Muhteşem işler yaptım demiyorum. Ama genel başkanlığınızı yaptığım bu sürede hiçbir zaman zalimin talim ettiği yola minnet etmedim. Siyasi ikbal için, makam için, mevki için, oy için, koltuk için asla kula minnet eylemedim. Kınayanların kınamasından korkup hakikati dile getirmekten çekinmedim. Evet, Netanyahu ile el sıkışmakta beis görmeyenler, Sayın Sayın Kılıçdaroğlu ile el sıkıştık diye bize demediklerini bırakmadılar. Peres'i mecliste alkışlatıp Herzog'u sarayda ağırlayanlar bu ülkenin altı partisi millet için bir araya geldi dizeye bize demediklerini bırakmadılar.
Beyaz Saray'da, Oval Ofis'te Trump ile Biden ile buluşanlar biz altılı masada buluştuk diye bize demediklerini bırakmadılar. Bitmedi. Washington'u, New York'u kendilerine mesken tutanlar bize İrancı demeye kalktılar. Üzerinizde bir nebze olsun hakkım varsa ben de bütün haklarımı sizlere helal ediyorum. Değerli kardeşlerim, aziz milli görüşçüler, son olarak hepinize bir teşekkür borçluyum. Genel başkanlığım boyunca bana her türlü desteği veren çalışma arkadaşlarıma teşekkürü bir borç biliyorum. Başkanlık divanımıza, kadın kollarımıza, gençlik teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Milko mensuplarımıza, isimsiz kahramanlarımıza teşekkürü de bir borç biliyorum. Elbette iman varsa imkan vardır diyerek bütün zorluklara rağmen adeta tekeden süt çıkaran bütün il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, mahalle temsil, temsilcilerimize, sandık müşahitlerimize teşekkürü de bir borç biliyorum. İnşallah bu nöbeti devralacak Mahmut Arıkan Bey kardeşimiz, geçmişin tecrübesi, gençliğin dinamiziyle birleştirip önümüze yeni bir yeni hedefler koyacak, yeni ufuklar açacak. Ben bir kez daha hayırlı olsun dileklerimi sunuyor. Bu ulvi görevde kendisine üstün başarılar diliyorum.
Der ki bu memleket düzelmez. Memleket uğruna ibadet eder gibi çalışmayı Erbakan hocamızdan öğrendik. Batılılar müsaade etmez dediler. İcazeti, acziyeti tarumar ederek hürriyeti Kıbrıs dağlarına yazmayı Erbakan hocamızdan öğrendik.
Bir çiçekle bahar gelmez dediler. Dünyanın dört bir köşesine tankları yenen çiçekler yetiştirmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik. Edebiyat kürsülerinde poz veren mevsim şairlerini bırakıp işgal altında yoksul çocuklara siper olmayı Erbakan hocamızdan öğrendik. Yaraları sarmak için, işgalleri bitirmek için devlet gibi düşünmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik. Sistemin bir köşesinde yer edinmeyi değil, Siyonist çarkları paramparça etmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik.